Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Catizen'e yeni eklenmiş olan Game Pass'i inceliyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Catizen'e geçtiğimiz günlerde böyle bir Game Pass eklendi ve bu aslında bizlerin daha öncesinde bahsetmiş olduğu bir airdrop süreci. Bildiğiniz üzere Catizen'in her 3 ayda bir airdrop yapacağını söylemiştik ve bu airdrop Pass aracılığıyla bu airdroplarını yapmayı kesinleştirdi. Her 3 ayda bir bu şekilde airdroplar yapacak ve bu ilk sezon airdrop'una baktığımızda hem Catizen'in kendi token'ından hem de bunun yanı sıra kendi Game Center'ında olan iki oyun olan Bombie ve Vanilla Finance'ın kendi coinlerinden dağıtıyor olacaklar. Hiç uzatmadan direkt olarak Catizen'in Game Center'ına geçelim. Zaten açıklamalarda linkini bırakıyor olacağım. Catizen'in Game Center'ında şu anda Play to Earn olarak 3 tane oyun var. Birisi Catizen'in kendi oyunu, diğeri Vanilla Finance ve diğeri de Bombie. Bu üçüyle alakalı zaten ayrı ayrı videolar vardı. O yüzden oturup da tekrardan anlatıp bu videoyu boş yere uzatmak istemiyorum. Şimdi buradan Earn diye bir sekme eklendi Game Center'a ve bu Earn sekmesi aracılığıyla direkt olarak Catizen'in airdrop'undan faydalanabiliyorsunuz. Bildiğiniz üzere her 3 ayda bir Catizen'in %19'luk arzının %1'i dağıtılacaktı ve bu kademeli olarak arttırılıyor olacaktı. İlk ay içinde, ilk daha doğrusu ilk çeyrek airdrop içinde bu matematikle 10 milyon adet Catizen'in kendi token'ından çıkıyor ve geriye kalan Bombie ve Con dediği Vanilla Finance'ın kendi token'ı, bunlardan airdrop alabiliyor olacağız. Peki bu airdrop'u nasıl alacağız? Bu airdrop'u alabilmeniz için şu test kısmında görevler var. Günlük giriş yap, işte arkadaş davet et, check-in işlemi yap, Telegram'dan bizi takip et gibi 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 günlük ve haftalık görevler var. Bunun yanı sıra achievement'lar yani başarımlar var. Bu başarımları da tamamlayarak tek seferlik ödül alabiliyorsunuz. Şu haftalık ve günlük olanları da günlük ve haftalık olarak tamamlamanız gerekiyor. Ne kadar çok görev tamamlarsanız o kadar daha fazla puan kazanabiliyorsunuz. Şu an mesela ben şu görevleri yapmışım. Direkt go diyerek şuradaki puanlarımı alabiliyorum. Ve bu şekilde benim puanım 300'e ulaştığında ben reverse kısmından birinci aşamayı tamamlamış olacağım. Ve direkt olarak bana bir tane sandık verecek. Ve bu sandığın içerisinden şuradaki oranlarda şansa bağlı olarak belli miktarlarda şey çıkabiliyor. Nedir ismi? Bu coinlerden çıkabiliyor. Şu pembe olan Catizen'in kendi puanını kazanmamızı, kendi token'ını kazanmamızı sağlayacak olan puanlar aslında. Onun haricinde diğer kısım şu kısım Vanilla Finance, pardon, Bombie'nin içerisindeki kendi token'ı aynı Catizen'in içerisindeki şey gibi düşünebilirsiniz. Fish coin gibi düşünebilirsiniz. Bu da Bombie'nin fish coin'i gibi düşünün. Bu da Vanilla Finance'ın içerisindeki puan. Bu şekilde bunlardan kazanabiliyorsunuz ve genel olarak baktığınızda bu şekilde ilerleyen bir mantığı var. Game Pass zaten adı üstü. Game Pass şeklinde ilerliyor ve aynı alışık olduğumuz diğer oyunlardaki Battle Pass mantığını buraya aslında işlemişler. Bir tane ücretsiz versiyonu var, bir tane de premium versiyonu var.
Ücretsiz versiyonunda direkt olarak şu soldakileri alabiliyorsunuz. Ücretli premium versiyonunda da her ikisini birden alabiliyorsunuz. Premium aldığınız zaman buradan size ne ödüller alabileceğinizden bahsediyor. Bunun yanı sıra premium'u size almak için iki tane seçenek sunuyor. Bunlardan birisi normal Telegram Stars'ı alabiliyorsunuz. Şu an baktığınızda şu an gerçi sadece Catizen'le alma görünüyor ama Telegram Stars'ta da alınıyor diye biliyorum. Şu an Catizen'in coin ile aldığımızda %30'luk bir indirim yapıyor. Zaten bu %30'luk indirimi kendisi de Catizen söylüyor ve 42 dolara tekabül ediyor yaklaşık olarak. Hani ben alır mıyım? En azından ilk sezon için şahsen almayacağım. Almak isteyen alabilir. Ona karışmıyorum. Ama ilk sezon için almayı tercih etmiyorum. Aldığınız zaman da ne oluyor? Dediğim gibi şuradaki sandıkları açıp daha fazla kazanabiliyorsunuz. Tabii ki de mantıken baktığınızda hani Catizen'in önceki airdrop'una baktığınızda yatıranlar yatırdığı paraların en az 2 katını 3 katını aldılar. Ama bu böyle devam edecek diye bir şey yok. Sonuçta belki de zarar edeceksiniz. O yüzden hani bunu yapıp yapmamak tamamıyla size kalmış. Premium'u aldığınızda bu test kısmına, görev kısmına geldiğinizde Premium'a özel görevler de var. Bunlardan da ekstra XP'ler alabiliyorsunuz. Sürecinizi daha hızlı devam ettirebiliyorsunuz. 90 gün sürecek bir süreç. Zaten 88 gün kalmış ve bugün bu süreç içerisinde buradaki görevleri olabildiğince tamamlayıp olabildiğince ödül almanız sizin için faydalı olacaktır diye tahmin ediyorum. Buradan isterseniz levelde satın alabiliyorsunuz ama bu levelleri satın almak çok mantıklı değil. Her bir level için 2 dolar alıyor sizden ve atıyorum 60 leveli almak istediğinizde 120 dolar istiyor ve bu da yani ne gerek var bu kadar miktar harcamaya? Tabii ki de sizin kendi tercihiniz, harcayabilirsiniz. Orası size kalmış ama bence çok fazla gerek yok. İşin kısacası ve özeti bu Catizen'in yeni airdrop sürecinde şuradaki görevleri tamamlayacağız ve buradaki ödülleri alıyor olacağız. Yani yine benim buradan anladığım kadarıyla bizim Catizen içerisindeki kedi seviyemiz, ne bileyim işte ne kadar saatlik kazanca sahip olduğumuz vesaire, bunlar gene çok fazla önemli olmadı sanırsam. Çünkü hani şu an için baktığınızda şuradaki görevleri önemli olarak gösteriyor ve buradan Twitter'ımızı ve cüzdanımızı bağlamamıza izin veriyor. Onun dışında başka bir şey yok gibi görünüyor. Ha bakarsınız ileride adamlar açıklar, der ki sizin Catizen'deki leveliniz veya işte Bombie'deki ve Vanilla Finance'daki bu üçündeki ilerlemeniz de bir airdrop şeyi olacak falan gibisinden bir şey de belki söyleyebilirler. Veyahut buraya şöyle görev getirebilirler belki. İşte Catizen'de 100 level kedi yap gibi bir görev getirip işte ona göre bir XP verebilirler. Zaten bunu hep beraber süreç içerisinde görüyor olacağız. Zaten görevleri yapmak basit olduğu için tek tek göstermiyorum. Görevlerde mesela Catizen'i git diyor, Twitter'dan takip et diyor. Tıklayacaksınız. Takip etmek için takip edeceksiniz ve şuraya Twitter'ınızı bağlayacaksınız ki doğrulasın. Ondan sonrasında Telegram'a katıl diyor. Mesela bunu yapabiliriz şu an. Go dedim. Telegram kanalına zaten katılmıştık. O yüzden şuradan şeyin içerisine geri geliyorum. Botun içerisine geri geliyorum ve direkt görevi onaylayacak büyük ihtimalle. Aynen gördüğünüz gibi görevi onayladı. Hatta bir tane daha görevi yapalım. Sizlerle beraber bir tane sandık açalım. Bakalım şansımıza ne çıkacak. Görevi doğrulasın. Hatta şuradan yapmışken Vanilla Finance'ınkini de yapayım diyecektim.
Aynı anda yaptırmıyormuş. Şunu hemen onaylasın. Onayladıktan sonra zaten yeni bir sandık açılacak. Gördüğünüz gibi onayladı. XP'mizi verdi. Reverse kısmından sandığımız geldi. Açalım bakalım ne çıkacak. Ne diyor? 140 tane bundan çıktı. 210 tane bundan çıktı. 10 tane de Catizen'in puanından çıktı. Ve bunlar bizim buradaki bakiyemize yansıtılmış oldu. Bu şekilde buradan her üçünden garanti ödüller veriyormuş. Bunu da anlamış olduk. Zaten burada da yazıyor 3 tane ödül alacaksınız diye. Her birinden alıyorsunuz her seferinde ve şansınıza bağlı olarak tabii ki de ne kadar aldığınız da değişiyor. Mesela burada görev tamamladığım için 300 XP daha verdi ve bir tane daha görevi tamamlamış olduk. Bir tane daha sandık açabiliyoruz. Bir tane daha açalım bakalım ne çıkacak. Bundan da şöyle yüklensin bakalım animasyon. Gene benzer çıktı. Şundan 700 tane çıktı. Şundan 420 çıktı. Bundan yine 10 tane çıktı. Bu şekilde buradakileri aça aça ilerleyeceksiniz ve puanlarınızı biriktiriyor olacaksınız aslında. Dediğim gibi premium alıp almamak tamamıyla size kalmış. Ben alır mıyım almaz mıyım? Sağım solum belli olmaz ama belki 42 doları riske edip hani en azından şimdilik şeyi deneyebilirim. İlk sezonda karlı olacak mı olmayacak mı? Bunları size göstermek için belki alabilirim, belki almıyorum. Bunu zaten tam bilmiyorum ama eğer alırsam mutlaka alımıyla alakalı, nasıl yapılacağıyla alakalı video çekerim. Onun dışında zaten başka bir şey yok. Şu an için baktığınızda biz puan kazandıktan sonrasında bunu da göstereyim. Her seferinde yok diyorum ama yeni bir şey görüyorum. Bunu da göstereyim. Biz puan kazandıktan sonrasında airdrop'u nasıl hesapladıkları buraya gelmiş. Bizim puanlarımızı ve toplam puanları böleceklermiş ve bunun bölümünden ortaya çıkan sonucu eşit bir şekilde paylaştıracaklarmış ve ben de şu an 20 tane puan var. Toplamda 84 milyon tane puan varmış. Yani bir nevi şu pembe puandan ne kadar fazla toplarsak Catizen'in coin'inden de o kadar fazla kazanabiliriz gibi duruyor. O zaman genel olarak bu videoluk bu kadar. Bu süreçle alakalı her şey gelişmeyi, her türlü aşamayı takip ediyor olacağım ve bir gelişme, bir güncelleme olduğunda en hızlı şekilde sizleri bilgilendirmeye çalışıyor olacağım. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veyahut Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.